Herkese merhabalar. İzmir'den selamlar olsun. Bugün siparişini vermiştim dün. Elime geçen Okuma'nın Aria modeli 30A modelini sizlerle paylaşmak istedim. Eminim bilginiz vardır makine hakkında birçok şeye. Ben de ufak bir katkım olursa ne mutlu bana. Gördüğünüz gibi spin avlarında kullanacağım bir makine. Başlangıç seviyesi diyelim. Ayrıca fiyat performans ürünü diyelim. Bu uygun fiyatlı bir makine. İnternet sitelerinde kampanyalarla beraber uygun fiyata temin edebilirsiniz. Spin avlarında ve İzmir Körfezi'nde malum yengeç arkası zoka diye tabir ettiğimiz avlarda kullanacağım. Tek bilyeli 9 drag gücü var diye biliyorum. Fazla da bilgim yok. Yine ona uygun fiyat performans ürünü diye düşündüğüm bu kamışı da aldım. Yine Okuma'nın bir kamışı. Bu da uygun fiyatlı. Okuma'nın G-Force 2.40 kamışı 15-40 gram atarlı. Bakalım kullanıp göreceğiz. İp misine sipariş de verdim. İp misine kullanacağım. Kısmetimiz bol olsun. Herkese tekrar selamlar olsun İzmir'den. Bir katkımız olursa eğer bu videoyla ne mutlu bana. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ederim.